Lusamba. Şimdi orta, Nelson uzaklaştırdı. Tekrar Pendikspor hata olacak. Kaptık topu Kerem Demirbay. Kerem iki oyuncuyu geçti Kerem. Kerem Demirbay pasını da verdi.
Çok iyi.
Şimdi defansın arkasına doğru bir top. Barış Alper koşuyor. Kaleci Erdem uzaklaştırdı. Icardi'den güzel bir pas. Ziyech. Icardi. Icardi. Mertens. Kön. Kön. Mertens. Icardi'ye bıraktı. Icardi! Icardi! Bravo sana, aşkın olayım Icardi. Uzaklardan vurdu. Erdem'i avladı.
Başıma gelmesini istediğim bir şey varsa sana söyleyeceğim bu arada hemen hızlıca.
<laughs>
Hemen oradan Icardi atacak gibi dedin. Icardi attı.
Hissettim, biraz hissettim. Ya taraftarımız bu kadar çok olduğunda Icardi her zaman onlara hediyesini veriyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunun için söyledim çünkü ya futbolcu da görüyor, bütün ya merdivenler bile neredeyse dolacak.
Bak bu adam.
Onlar da Icardi'yi izlemeye geldiklerini biliyor. Bu şarkıyı duymak istediklerini biliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Onun için dedim.
Ya şehir dışından arkadaşlarım bana diyor maça gidelim, Icardi'yi görmek istiyorum, Icardi'yi görmek istiyorum.
Tabii tabii tabii.
Adam bir de star, hani şey de değil, anladın mı? Bir de hani şovu da çok iyi yapıyor.
Evet.
Bak nasıl gülüyor. Onlar gülüyor, Icardi gülüyor.
<laughs>
Bir de Icardi'nin şeyi modu. Icardi'yi sinirlendirmeyeceksin. Bir de sinirlendiği zaman aynı modu açıyor.
Evet. Ama bak şimdi bu şutu kaçırması da şu. Icardi daha da hırslandıracak yani. Şimdi korner kullanılacak. Eller kalktı. Ceza sahası dolu. Korner geldi. Gol de geldi.
Kerim.
Korner geldi. Abdülkerim'in kafası.
Özlemiştir Galatasaraylılar.
Galatasaray 2'yi buldu. Çok hızlı bir şekilde Expelliarmus'u da Kerem Aktürkoğlu'na yaptı. Abdülkerim 2-0 Galatasaray. Sevgili yönetmenimle skorda bildik. İlk yarının skorunu 2-0'la bildik.
Çok iyi. Yani
Bakalım maç sonunda 4-1 dedik. İnşallah 4-0 olur.
tabii tabii 4-0 her zaman daha büyük tercihimiz.
Tabii. Vuracağız. Vuralım! Attık golü!
Dries Mertens.
Saniyesine Dries Mertens selamını da yolladı. 3-0 oldu. Bakar mısın? 3-0 oldu skor. Bravo size. Bravo. Şimdi rahatladık. Şimdi rahatladık. Icardi'nin kaçan az önceki pozisyonuna Pendik dona kaldı. Galatasaray şimdi faydalandı.
Yok zaten Pendikspor tarafı da şaşırdı.
Nasıl kaçtı dedi. Bakar mısın yani? Hepsi birden durdu. Bu arada Pendikspor'un forması da bayağı güzelmiş.
Ben beğeniyorum Pendikspor.
Tehlikeli bir bölgeden serbest atış kullanacak Pendikspor. Galatasaray kalesini sağ çaprazdan görüyor. Tam çizginin köşesinden. Kolay bir faul olmuş biraz. İşaret geldi. Ortaya geliyor. Arka direkte ve top ağlarda. Top ağlarda
Galatasaraylı oyuncuları itiraz ediyor.
itirazımız var. Yoğun itirazımız var. Faul yapıldı deniliyor. Kerem. Kerem. 4 tane oyuncumuz var. Haydi gidelim artık. Haydi Vinicius, penaltı bekliyoruz. Penaltı! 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 Haydi!
Senin skora gel.
Penaltı!
Senin skora doğru gidiyoruz.
Erdem sarı kart, penaltı diyor. Penaltı!
Kim atsın istersin?
Abi kim atarsa atsın gol olsun.
Taraftar Muslera istiyor muhtemelen.
Yok yok, Muslera olmaz. Kim atarsa atsın.
Taraftar.
Ayağı kim düzgünse Kerem Demirbay olabilir.
Helal olsun Vinicius'a da.
Kerem Aktürkoğlu olabilir.
Kerem Aktürkoğlu'nun ihtiyacı var.
Kerem Aktürkoğlu olabilir.
Kerem Aktürkoğlu'nun ihtiyacı var.
Haydi. Bravo Vinicius.
Galatasaray da böyle sakin başlayıp çaktırmadan çaktırmadan her maç 4-4.
Evet. Kim var? Topun başında göremedim.
Kerem Aktürkoğlu zaten
Kerem Aktürkoğlu. Haydi Harry Potter'ım. Haydi Kerem Aktürkoğlu.
çocuğun moral motivasyona ihtiyacı var.
Kerem Aktürkoğlu.
Sol alt köşe.
Hakem uyarıyor. Bak diyor, çizgiden çıkma diyor Erdem'e. Onay verilecek. Haydi Kerem. Haydi Kerem.
Sol alt köşe.
Kerem geliyor. Kerem vurdu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
<laughs> Sol alt köşe dedim sana.
Aman Allah'ım.
Bu arada kaleci adına da şimdi istatistiği verdiğinde gördün mü orada? Kaçan golleri hep sağ tarafa, attıkları bu tarafa sola olduğu için kaleci de muhtemelen orada.
Evet. Ah be.
Boş ver, sağlık olsun.
Çok da iyi vurmuş aslında.
Belki atarız şimdi. Belki atarız şimdi.
Benim skor tuttu gibi.
Senin skor tuttu, sana tebrikler. Tekrar mı edilecek yoksa atış?
Bakalım.
Evet, VAR'dan döndü. Atak devam edin. Bir daha. Bir daha penaltı. <laughs> Haydi Kerem. Haydi Kerem. <laughs> Allah bağlamak istiyorum. Haydi. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Bakar mısın? Kaleyle alakası yok. Diğer oyuncular da içeri girmiş.
Bayağı yani arka ayağı çizgide ama bayağı önde. Bak bak bayağı öne çıkmış.
Tabii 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 tabii. Hakem bugünün yıldızlarından. Ben Yiğidi öldür hakkını ver.
Hakemi gerçekten çok beğendim.
Yiğidi öldür hakkını ver. Kerem bunu atar. Ben öyle bilirim, öyle konuşurum. Haydi Kerem.
Hakem Direnç Tonusluoğlu.
Evet, evet.
Bu arada ilk defa duyuyorum ben bu ismi ve gerçekten çok beğendim.
Ben bir iki kere duymuştum Galatasaray maçında.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Gerçekten üst düzey maç yönetti.
Sadece işte orada bu Pendikspor pozisyonu orada bir üste çıktı. Gol olduğu pozisyon orada belki faul verebilirdi. Ama onun dışında ben çok iyi yönettiğini düşünüyorum.
Hadi Kerem. Haydi Kerem. Haydi Kerem'im. Haydi Kerem Aktürkoğlu'm.
Atar bu sefer ya.
Haydi Kerem'im geliyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. İşte şimdi sihrini yaptı. Kerem 4-1 oldu skor.
Senin tuttu. Seni tebrik ediyorum.
Vallahi tuttu 4-1. Kerem.
Bak takım ruhu bak bu. Kenarda Mertens'i vesaire hepsi şu an Kerem'in ihtiyacı olduğunu bildiği için hepsi kenardan çıkmış.
Ve maç bitti. Galatasaray'ımız maçı 4-1 kazanıyor. Senden son yorum ve maçın yıldızını soracağım.
Vallahi maçın yıldızı için bir şey diyemiyorum biliyor musun? Çünkü takım olarak gerçekten çok güzel bir oyun. Ben Mertens'i burada ayrı bir kefeye koyabilirim.
Hı hı.
Mauro Icardi'nin golü çok güzel. Onun dışında bakıyorum yani bireysel olarak orta sahayı Galatasaray direnci bu maçta iyi korudu. Bir anda ilk başta stabil giden bir oyun ama arkasından arka arkaya gelen goller. Bu arada Pendikspor'un bulduğu gol sonrası takım rehavete kapılır mı kapılmaz mı derken sonradan Okan Hoca'nın yaptığı müdahalelerde işe yaradı. Kerem Aktürkoğlu İlk bir farkındaysan orada pası verdi. Arkasından da bu penaltında golünü attı.
Kaan Dursun, sana çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Şanslı geldin bize. Hem 4-1 yendik hem de 100 bin aboneye ulaştık.
100 bin abone burada <laughs> emek verdik.
Evet, emek verdik.
Hepimiz emek verdik.
Taraftarlarımıza da çok teşekkürler.
Kaçta kapatıyoruz? Kaçta kapatıyoruz? Hemen hızlı alabilirsek.
Sanırım 100.070 civarında olduk.
Çok iyi.
Taraftarlarımıza teşekkürler, takımımıza teşekkürler, Okan hocamıza teşekkürler. Bizleri izleyen taraftarlarımıza teşekkürler. Hakem Direnç Tonusluoğlu'na da tebrikler diyelim.
Maçın yıldızı bu arada Nelson.
Maçın yıldızı hakemdi. Bence Nelson, hakem ve Okan Buruk'tu.
Nelson. Evet.
90 dakikanın sonuna geliyoruz. Milyoner'in sunduğu 90 dakikada ben Zafer Çelik, Kaan Dursun'la birlikteydik. Bizi izlediğiniz için ve abone olduğunuz için teşekkürler efendim. Hemen maçın ardından başlayacak birazdan.